Mevzu şu: yapay zeka ile beraber derin okuma nasıl yapılır? Bunun için de kullandığım NotebookLM. Derin öğrenmede kullanmak istediğim o kitapta şu: Mark Booth'un The Secret History of the World. Not almadan gelişigüzel okumak bu tarz kitapları bir hayli zordur. O yüzden de hem normal okuma yaparken, yani fiziksel olarak şurada kitabın kendisi de bende var. Bir taraftan bunu okurken bir taraftan da kitabı yapay zekaya derinlemesine bir inceleme şekliyle kitabı okumak istiyordum. Bunu yapabilmek, yani bu tarz bir derinlemesine okuma, derinlemesine bir analizi yapmak çok zaman, çok emek, çok bilgi gerektirecek. Bunun yerine ChatGPT'ye bu promptu yazdırtıp diğer bir yapay zeka olan NotebookLM'e uyguluyoruz. Kaynağımız kitabın kendisinin P D F'i. Ben özellikle okumamı yaparken birinci bölümü bitirdikten sonra promptu girip sonucu derinlemesine bu analizi aldım ve onun üzerine okudum. Böylelikle metin hakkında çok daha derinlemesine, yani metne zuhur edebilmeyi bir şekilde başarmış olduk. Şimdi promptumu yapıştırdım. Promptu çalıştırmaya başlıyorum. Şimdi bunu peki niye bu şekilde yaptım? Dediğim gibi kitabı okurken bir taraftan kaynaklarına gidip neyi nasıl veyahut da kavramları teker teker bulup zaman harcamak yerine bana bunların hepsini bir anda sunması çok kıymetli. Dediğim gibi bunu bir kitabın tamamı için de yapabilirdi. Ancak ben bölüm bölüm daha kıymetli olacağını düşünerekten ilgili bölümün derinlemesine, incelemesini almış oldum. Bu okumayı bu şekilde değil, yani buradan direkt olarak ben tavsiye etmiyorum. Kitabın kendisini okuyan bir okuyucunun bölümün ardından böyle bir okuma yapması kitabı hakimiyetini tamamıyla arttıracağına inanıyorum. Birçok akademik çalışmada bence bunun çok büyük verimlilik getireceğini düşünüyorum. Ben kendi okumalarımda yaptığım üzere not almayı severim. Ancak bu sefer habire not almaya başlayınca kitabın da tadını kaçırmaya başlıyorsunuz. O yüzden de kitabın normal bölümlerini okuduktan sonra, tadını aldıktan sonra, hani o edebi yönünü bir taraftan da alımladıktan sonra da bu şekilde kitabın derin incelemesini aldıktan sonra bence bir kitabın hakkını verme aşamasında önemli bir yol kat etmiş oluruz diye düşünüyorum. Bu teknolojiyi bir şekilde kullanmakta fayda var. Herkese tavsiye ederim.